Sadece sadece arkadaşlarım merhaba diyelim diye.
Ben
Ama bakmıyorsun ki bana. Merhaba der misin? Merhaba. <laughs> Bay bay değil, merhaba diyeceksin. Nereye gidiyoruz? Şimdi Elif'e böyle arkadaşlar havalar çok sıcak olacak yakında. Onun için Elif'e giyebileceğimiz bir tane elbise almaya gidiyoruz değil mi? Hadi. Ölürüm. Bir tane Türk malı yok. Beş tane ürüne baktım. Bak bir tanesi Çin. Neredeydi? Şurada. Bir tanesi Endonezya. Endonezya. Dur dur şurada vardı bir tane başka. Bu da Çin. Endonezya. Şurada vardı bir tane. Bu. Ha bu Hindistan, bak bu Hindistan. Bu Hindistan. Bak bu Bulgaristan. Bulgaristan. Bangladeş. Gördün mü? Beş tane ürün baktım. Beşinde de farklı ülkeler. Pakistan al altı. Al altı Pakistan.
Как вот это где я последний раз все купила?
Ha bir tane Türkiye buldum. Gel. Bir tane Türk malı ürün var sonunda. Böyle bir şey olamaz ya. Çabuk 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 çabuk. Bakayım bakayım. Hmm, çok güzel. Değişik ama çok erken değil mi daha ya? Şu anda giyebileceği bir şey değil bu.
Şu anda evet.
Elif beğendi mi?
Evet, beğendim.
Bakayım. Ön tarafına bak. Bu önü mü bu? Arkası mı? Arkasında kalp var. Yok, gerek yok ona. Elif nasıl?
Ben de istiyorsun git sonra.
Göster bakayım. Sen bunu beğendin mi? Denemek istiyor musun? Güzel. Gerçekten şık, evet. Elif bu nasıl?
Ayo.
Bence güzel de bir denesin bakalım üzerinde nasıl. Hmm, o çok o çok yakışır Elif'e. Şu şu elindeki, evet. Şu beyaz da güzel ama onun bedeni yok.
Ben bakın.
Bakayım. Evet çok güzel de. Onu ancak yazın giyebilir.
Bakalım.
Deneyelim hadi. beş altı mı o?
Evet.
Güzel ama Elif'in elindeki daha güzel. Oho, çok seçenek aldık ya. Bunların hepsini denerse mahvolur. Çok güzel. Bence güzel. Ya aslında çok güzel güzel. Güzel de biraz sanki şey gibi, büyük gibi ya bu.
Hayır.
Büyük büyük.
Aha, beş altı.
beş altı mı bu?
Yok atmadı.
Bilmiyorum, ben şu beyazdan daha ümitliyim.
Bu yedi sekiz.
Hayır canım beş altı ama şu beyazdan daha ümitliyim. Sen şu beyazı da dene bakayım. İşte her zamanki gibi sana gene beyaz çok yakıştı.
Evet.
Ben beyazları sende çok beğeniyorum Elif. Bakayım. <laughs> Niye güldüğünü söyler misin bize de?
<laughs>
He? Ama bak bu da büyük ya. Siz büyük değil diyorsunuz ama deminki gibi bak bu da çok geniş.
beş altı bu değil mi? dört beş demek ki deneyeceksiniz. Bence bu büyük. Ama beyaz çok güzel oldu. Elif'in böyle dümdüz beyazı da yoktu işin doğrusu. Getireyim mi onun dört beşini?
Evet.
Bunun kesimi böyle herhalde. Baksana bu da geniş. dört beş ama çok geniş bunun da kesimi. Hı hı. Bence iyi oldu. Şöyle biraz geri git Elif, arkadaşlara bir göstereyim. Bence bu da iyi oldu.
Evet.
Nasıl, beğendiniz mi?
Çok güzel. Her zaman Elif beyaz çok güzel.
dört beş evet, beyaz sana çok yakışıyor her zaman. Ama dört beş daha iyi oldu ötekine göre. Öteki biraz büyük geldi. Şu maviyi de bir deneyin bakalım. Şuydu değil mi o?
Evet.
Ha, bu şortlu bu.
Evet.
Bak bu çok güzel olacak bu da. Değişik olacak. Söyle söyle.
А я бабуся не люблю.
Nasıl söylüyordun? Do, re, mi. Do, re, mi.
До, как я, до, ре, ми, до, ре, ми, ко мне бабочки пришли. А я бабуся не
Çok güzel.
Güzel.
люблю,
Çok beğendim
Şortlu.
я им
bu.
Şortlu evet.
какашечка выдаю.
Güzel. Değişik geldi. Türkçesini de söyle bakayım ne demek.
Olmaz.
Ha?
Olmaz.
Olmaz.
Ne olmaz? Türkçesi olmaz. Kötü mü?
Evet, evet.
Ne, ne söylüyor? Merak et. Hop.
До, ре, ми, до, ре, ми, ко мне папочки пришли, а я папочек не люблю, я какашечка я не подаю.
Güzel güzel. Tamam. Bu güzelmiş bu gerçekten. Hı hı. Bir, bir tane daha vardı orada. Onu da deneyelim. Bitirelim bakalım ne. Birinden birini seçeceğiz. Bir tane alacağız ama başka almak yok. Hayır hayır, dışarısı çok soğuk kızım. Bugün hava soğuk. Bunu alacağız. Yakında. <laughs> Tamam, bunu mu istiyorsun? Ben aslında ben de şu şeyi istiyorum. Beyazlı elbiseyi ben çok beğendim.
Abi Elif ben. Mavi istiyorsun.
O kaç lira o?
Aynısı, fiyat aynı.
Ya babacığım, ben sana
Oo.
Aa, hayır bu.
kaka alacağım.
Hı?
Bu fiyat çok güzel. Kırk.
kırk lira mı? Aslında ucuz değil ama yeri de güzel. İyi hadi alalım onu, alalım tamam.
Ama bu elli lira.
Sen şimdi böyle şeyler beğenirsen ben mutlu olacağım. Çünkü bunların hepsinde şey var. İndirim var şimdi.
Ama pahalı. İndirim var ama.
Hayır, bunların üzerinden indirim var herhalde. Baksana orada gösteriyordu. yüzde elli, yüzde yetmiş indirim bu rakamların üstünden. Öyle biliyorum ben. Bak burada da aynı bak. Bangladeş, Çin. Hepsi aynı. Tüm firmalar aynı artık. Türkiye'de üç milyon işsiz var. Başka ülkelerde üretim yapıyorlar. Bak Bangladeş. Bakayım. Aa, çok güzel olacak. Yakışır o Elif'e. Bir denesin Elif. Elif bir taksana şu şapkayı başına.
Bakayım. <laughs> Harika. Ama o büyük biraz Lera. Bunun küçüğü yok mu? Küçüğü yok mu?
Bilmiyorum, bakalım.
Belki şuradadır. Hayır, bence büyük o sana. Onun bir küçüğüne bakmak lazım. Dur bakayım şöyle. Büyük büyük kızım o sana. Gel bakayım. Çok güzel.
Abu, abu baba.
Bence çok güzel. Bu sana normal. Onun bir fiyatına bakalım da. Eğer bu da indirimdeyse alabiliriz. Ama eğer fiyatı buysa bence pahalı şu an için.
Baba hadi bak.
Çünkü bunu çok uzun süre giyemeyeceksin. Hadi gel bakalım. Kasaya gitmemiz lazım. Bu, bu yeni sezonmuş ya. Bunda indirim yok. Aa, bak bak.
Bay bay, ben gidiyorum.
Bak baksana, bu daha biraz daha farklı Lera.
Ben bunu giydim.
Hangisi daha güzel sence?
Buna güzel.
O mu daha güzel? O daha mı güzel? Bunun pembesi daha güzel.
Bu altmış beş lira.
Bir de ha, fiyatı aynı da.
Bay bay, ben gidiyorum.
Aynı değil.
He?
Yok gitmedim.
Dön bakayım şöyle Elif.
Baba
Güzel de bence fiyatı yüksek. Ama istiyorsanız alalım. Eğer <laughs> Elif eğer İstanbul'da yaşasaydık bunu iki üç ay giyebilirdik ama Antalya'da bunu giyemezsin. O kadar.
gideceğim.
Her neyse tamam, istiyorsan alabiliriz. An- anneye sordun mu? Anne olur dedi mi?
Anne.
Lera alalım mı?
Tamam.
İyi alalım o zaman, tamam. Beğenmedin.
Ben beğendim ama istemiyorum.
Hı, tamam istem istemiyorsan çok var pembe renkte şeyimiz çünkü, tamam mı? Hadi kalsın o zaman bu. Kızım çıkarsana. Çıkar da parasını ödeyelim hadi. Ama bak yetişemeyeceğiz ama bak sinemaya yetişemeyeceğiz.
Neden?
Hadi. Sinemaya yetişemeyeceğiz. İstemiyor musun filme gitmek?
İstiyorum.
O zaman çıkar hadi, parasını ödeyelim.
Tamam.
Sonra yeniden giyeceksin.
Çıkartım.
<laughs> Sonra yeniden giyeceksin hadi. Ver bakayım. Hı. Şunu da ver Lera. Kaçtaydı?
Altı.
Altı mı altı buçuk mu?
On beş.
Altı on beş. Hadi vakit kalmamış Elif. Giyeceğim mi şimdi hemen?
Evet.
İyi, hadi giy bakalım. Dışarısı soğuk. Bence de giymek akıllıca olur.
Hadi.
Hadi en alta ineceğiz daha.
Evet.
Ve on dakika kaldı sadece. Ve biz kahve içmek istiyoruz anneyle.
Ama
Nasıl olmaz?
çünkü kay.
Yani anne kaldı orada. Anneyi almıyor muyuz? Bırakıyor muyuz anneyi? Bak. Sen gelmiyor musun? Niye? Sen bizimle olmak istemiyor musun ha?
Bye.
Dırırt. <laughs> Düşüyordun az daha Elif. Nasıl, güzel mi montun? Ha? Düş yavaş ama yavaş, acele etme. Şimdi sakın bana pamuk helva alacağız falan deme, hiçbir şey alamayız. Direkt sinemaya gidiyoruz, tamam mı? Elbisenin altına bir tane ayakkabı bakacağız ama çok acelemiz var, tamam mı? Hiç vaktimiz yok. Çabuk çabuk bakmamız lazım. on dakika içinde bakıp seçip almamız lazım. Geriye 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 ta en, en sondaydı burada. Evet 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 evet. En arkadaydı. Bunlar mı? Bak bak şunlar çok güzel. Hayır, o şortlu elbisenin altına bunlar çok güzel olur.
Ha bak ne ben.
Ha, yirmi yedi deneyin, yirmi yedi.
Hı hı.
Ha? Çoraplarla olacak mı denemek? Ha? Islak gibi ayakları ama.
Bu çorap değil, bu koltuk.
Ka- <laughs> Kalgot. Yani kilotlu çorap Türkçe. Giy bakayım kızım. Tak bakayım. Büyük değil mi?
Hayır, büyük değil.
Bana bana Reşida.
Bence büyük. Beğenmedin mi?
Haydi bu.
Ama o elbiseyle bu güzel olur kızım.
Ne güzeldi ya da burada.
Rahatsız mı ediyor? Başka da buradakilerin hepsi küçük. Şurada. Bunlar da hep şeyler. Spor tarzı, babet tarzı şeyler. O zaman alamayacağız şimdi.
Evet.
Hadi vaktimiz yok. O zaman daha sonra bakarız, tamam? Bakayım. Sen de bugünlerde bir Minnie Mouse hayranlığı var Elif. Ha?
Terlik.
Hayır, dışarıda. Dışarısı için evet. Ama güzel, değişik, rahat bir şey baksana. Hadi gidelim o zaman. Şimdi bir şey alamayacağız. Nereye gidiyorsun bu taraftan? Alo. Çabuk. Çok geç kaldık. Dur. Arkadaşlara bir bay bay yapsana. Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Bir öpücük gönder. Bay bay.